Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Irak'a gidiyoruz. Irak'ta İran'ın kurduğu terör ordusu olan Haşdi Şabi'nin bir diğer bileşeni Asaybil Ehlil Hak Örgütü lideri terörist El Hazali konuşuyor. Türk kuvvetlerinin Irak'taki varlığı A B D kuvvetlerinin Irak'taki varlığından bile daha tehlikeli açıklamasını yapıyor. Zaten İranlıların yaptığı bu açıklama bizi şaşırtmazken yine benzer şekilde halk da Musul'un Sincar ilçesinde mağdur olmuş durumda. Buradaki halkın sekiz yıldır sığınmacı olarak Duhok'a göç ettiği belirtiliyor. Sincarlı Halil Reşo, Sincar'daki durumun çok karışık olduğunu, güvenliğin olmadığını belirterek o yüzden kimse evine ve toprağına dönmeye cesaret edemiyor açıklamasını yapıyor. Sincar'da P K K'lılar var. Yasal olmayan güçler Sincar'da kalmamalıdır notunu düşüyor. Duhok'ta, kampta, naylon çadırlarda kaldıklarını ve her gün bir çadırın yandığını söyleyen Reşo, D A E Ş tarafından bir yakını kaçırılmayan ya da öldürülmeyen aile olmadığını ve ilgililerden yardım beklediklerini vurguluyor. Bilindiği gibi dostlar, Sincar'da güvenlik ve asayiş sağlanamadı. Sincar'da Ali Gili şunu söylüyor. Irak Başbakanı Mustafa Kazimi'nin Sincar'ı ziyaret ettiğini ve P K K'yı bölgeden çıkarma sözü verdiğini hatırlatarak ancak hiçbir şey yapmadı. Sincar'da güvenlik ve asayiş sağlanamadı açıklamasını yapıyor. Yine dostlar, Sincar'ın Tiluzeyir köyünde konuşan Ali Huyda ise P K K ve Haşdi Şabi bölgenin güvenliğini bozuyor açıklamasını yapıyor. Bunun dışındaki haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde Müslüman Senatör Omar'ın İmran Han'la İslamabad'da görüştüğü belirtiliyor. Görüntüyü görmektesiniz. Önemli gelişmeleri aktaralım dostlar. Çok sayıda haberimiz var. Uluslararası Havacılık Teknolojileri İtki Sistemi Kongresi Türkiye'de başladı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil konuşuyor. iki bin otuzda inşallah F otuz beş ayarında uçağı hava kuvvetlerimize ve dost ülkelere teslim edeceğiz. Şimdilik uçağı Amerika'dan temin edeceğimiz motorla uçuracağız. Özgün ve yerli motor ise iki bin otuz yılı gelmeden Türkiye üretecek açıklamasını yapıyor. Kotil uçağın ilk bloklarının iki bin yirmi sekizde teslim edileceğini söylerken iki bin otuzda F otuz beş ayarında uçağın hava kuvvetlerimize ve dost ülkelere teslim edileceğini söylüyor. Yine TUSAŞ'ın devam eden projeleriyle ilgili bilgi veren Kotil özellikle uçak motorundan bahsediyor. Kotil sivil ve askeri sektörde motorun çok önemli olduğunu vurgulayarak iyi bir motor aynı zamanda iyi bir uçak oluyor cevabını veriyor. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov, Ukrayna'da iki Toçka-U balistik füzesinin vurulduğunu duyuruyor. Başkent Moskova'da açıklamalarda bulunan Konashenkov, Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'daki savaştaki eylemlerini aktarıyor. Rus ordusunun Ukrayna askeri altyapı tesislerine yönelik saldırılarına devam ettiğini belirten Konashenkov, Gece uçaklarla yetmiş üç askeri unsuru vurmuştuk. Vurmaya devam ediyoruz açıklamasını yapıyor. Konashenkov bugüne kadar yüz kırk uçak, dört yüz doksan altı insansız hava aracı, iki yüz elli üç hava savunma füze sistemi, iki bin üç yüz seksen sekiz tank ve zırhlı araç, iki yüz elli altı çok namlu roket atar, bin yirmi dokuz obüs ve havan topu ve iki bin iki yüz otuz iki özel askeri araç yok edildi açıklamasını yapıyor. Yine Ukrayna'nın Mariupol kentinde Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın anısına hayırsever Türk tarafından yaptırılan cami çatışmalarda hasar gördü. Edinilen bilgiye göre Rusya'nın ablukaya alarak büyük kısmını ele geçirdiği Mariupol'daki Kanuni Sultan Süleyman Camisi'nin ana yapısının çatışmaları hasarsız atlattı. Fakat çevresinde bazı bölümlerde hasar meydana geldiği belirtiliyor. Özellikle cami bahçesinin girişi ve şadırvan yakınlara isabet eden roketler nedeniyle zarar görüyor. Caminin içine de dışarıdaki patlamalar nedeniyle ufak taş ve beton parçaları dökülmüş durumda. Türkiye savaş başladığında camiye sığınan sivillerin tahliyesi için Rusya ve Ukrayna ile yoğun diplomasi trafiği yürütmüştü. Caminin bulunduğu bölge Rus ordusunun kontrolüne geçtiğinde camideki siviller tahliye edildi. Azak Denizi kıyısında on dönümlük arazi üzerine inşa edilen ve iki bin beşte ibadete açılan caminin savaş öncesinde şehre gelen turistler tarafından sık sık ziyaret edildiğini de hatırlatalım. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere'de Ceza Mahkemesi WikiLeaks'in kurucusu Assange'ın A B D'ye iade edilip edilmeyeceğine karar verecek. Başkent Londra'da bulunan Westminster Sulh Ceza Mahkemesi'nin iadeye hükmetmesi durumunda karar İçişleri Bakanı Priti Patel'e gelecek. Patel'in de onay vermesi durumunda Assange'ın avukatlarının yüksek mahkemeye itiraz etmesi bekleniyor. Duruşma devam ederken Assange'ın destekçileri mahkeme önünde gösteri düzenliyor. Burada bir konuşma yapan eski İçişleri Bakanı Jeremy Corbyn de mahkemeye Assange'ı serbest bırakma çağrısını yapıyor. Irak'ın başkenti Bağdat'ta bu sabah başlayan kum fırtınası günlük yaşamı olumsuz etkiliyor. Gittikçe şiddetini arttıran kum fırtınası nedeniyle Bağdat'ta görüş mesafesinin düşmesi trafik sorunlarını beraberinde getiriyor. Buradan görüntüler görmektesiniz. Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan'da Türkmen motiflerini Orta Çağ'dan bugüne taşıyan iki bine yakın halı müzede sergileniyor. Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı Türkmenistan'dan görüntü aktarıyor. Başkent Aşkabat'ta bulunan Türkmen Milli Halı Müzesi'nde eski çağ, Orta Çağ ve bugüne ait iki bine yakın halı bulunuyor. Müze eski çağ halıları, yeni çağ halıları, Ahal Teke, Yomut, Daşoğuz halıları, Meriteke, Lebap halıları ve büyük halılar olmak üzere beş bölümden oluşuyor. Müze görevlisi Ogul Sapar Çaribayeva Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunurken halıların Türkmen kültüründe önemli bir yere sahip olduğunu söylüyor. Türkmen milli halıların her birinin deseni kültürel bir dönemi yansıtıyor şeklinde açıklamalarına devam ediyor.
iki bin bir yılında yapımı tamamlanan Altın Asır Halısı iki bin üçte en büyük el dokuma halısı olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş durumda. Müzede bulunan çift taraflı ve kabartmalı el dokuma halıları da ziyaretçilerin en fazla ilgi gösterdiği halılar arasında yer alıyor. bir metrekaresinde bir milyon üç yüz elli beş bin düğüm olan halı su geçirmez özelliğe sahip. Türkmen halı dokuma sanatı iki bin on dokuzda Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısında Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün UNESCO'nun maddi olmayan kültürel miras listesine girmeye de hak kazanmıştı. Buradan dostlar yetkinin açıklamalarıyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Mamalarymyz has irki döwürde şular ýalak ýatyk gurallarda haly dokapdyrlar. Emma biziň häzirki döwrebaplaşdyrylan ajaýyp zamanamyzda bolsa şular ýaly dik gurnaklarda haly dokalýar.
Konuları paylaşmak istiyorum ama öncelikle TUSAŞ'ta neler oluyor? Çok kısa söyleyeyim. Aşağı yukarı bin üç yüz mühendis tek başına Milli Muharip'te çalışıyor. İnşallah bu içeride, yani TUSAŞ'ın personeli ve dışarıda çalışanlarla işte beş yıllık bir dönemde altı bin mühendise gelecek. Ee, uçak iki bin yirmi sekizde teslim ediliyor. İlk, ilk versiyonları, ilk blokları, blok blok gider belki bilirsiniz. F on altı blok on, yirmi, otuz, yetmiş diye gidiyor Viper. Ee, ondan sonra da iki bin otuzda da inşallah daha da böyle netleştirilmiş ve hava kuvvetleri, e, F otuz beş ayarında diyoruz bize, F otuz beşten çıkardıkları için bir uçağı, e, hava kuvvetlerimize ve
Şahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.